Ben Ekrem İmamoğlu, namusu için yaşayan, şerefi için yaşayan, bu ülkenin milletine hizmet etmek için and içmiş olan ben Ekrem İmamoğlu. Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Beş dava değil yirmi beş dava açsınlar. O sandık kurulacak. Bu savaşı bana değil, milletin iradesine açan bu akla karşı kazanacağım. Milletin hakkını millete vereceğiz. Namus ve şeref sözü veriyorum ki ben bu savaşı kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım. Allah şahit. Hodri meydan, hodri meydan.